An Safvan bin Süleym ennehu qile li Rasulillah sallallahu aleyhi ve sellem. Safvan bin Süleym Hazretleri bildiriyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Eyekunul mu'minu cebana. Mü'min korkak olabilir mi denilince Efendimiz'e sual ettiler. Mü'min korkak olabilir mi? Olabilir mi? Kim diyor olamaz ya? Kamil manada kamil mümin olmaz. Gâle Efendimiz dedi ki neam. Evet dedi, olabilir. Gıyle denildi ki eyekunul mu'minu bahilen. Mümin cimri olabilir mi diye bir soru soruldu. Gâle Efendimiz dedi ki neam. Evet olabilir dedi. Fekîle lehu. Ona denildi ki eyekunul mu'minu kezzâben. Mümin yalancı olabilir mi denildi. Dedi ki gâle la, hayır dedi, olamaz. Mümin korkak olabilir kardeşlerim. Mümin cimri olabilir. Nefsine yenik düşer, değil mi? Günah da işleyebilir. Başka hadisler de var. Şunu yapabilir, bunu yapabilir ama yalan sıfatıyla bir mümin muttasıf olamaz. Niye olamaz?
Küfrün mayası yalandır hocam.
Güzel. Küfrün mayası yalandır kardeşlerim. Nifakın ilk alameti yalandır. Ahlak-ı aliyeyi, o yüksek huyları kemalata çıkartan sıdk olduğu gibi onları en aşağı yerin dibine indiren de nedir? Kizptir, yalandır. Dünya kadar güzelliği olsun. Bir yalan ne yapıyor? Hepsini sıfırlıyor mu? Sıfırlıyor kardeşlerim. Hatta üstadımıza soruyorlar. Her şeyden önce bize lazım olan nedir? El cevap. Diyor ki doğruluk. Daha yalan söylememek. Sonra sıdk, İhlas, sadakat, sebat, tesanüt. Yalnız sıdk mı? Evet. Neden? Küfrün mahiyeti yalandır, imanın mahiyeti sıdktır. Küfür yalanın üzerine bina edilir. İman da sıdkın ve doğruluğun üzerine bina edilir kardeşlerim. Üstadımız yine bunu anlatırken diyor ki bütün kemalata isal edici sıdktır. Ahlak-ı aliyenin hayatı sıdktır. Terakkiyatın mihveri sıdktır. Alem İslam'ın nizamı sıdktır. Nev-i beşeri Kabe-i kemalata isal eden sıdktır. Ashab-ı kiramı bütün insanlara tefevvuk ettiren, üstün getiren sıdktır. Muhammed-i Haşimi aleyhissalatu vesselam'ı meratib-i beşeriyenin en üzerine çıkaran, en yükseğine çıkaran sıdktır. Müseylemetül Kezzap gibi, değil mi? Bak, isme bak isme.
Onları en aşağı düşüren de nedir? Yalandır, kizptir kardeşler. Kizptir. Şimdi bu zamanda üstadımız diyor ki kizple sıdkın mabeynleri arası ancak bir parmak kadar vardır. Yani insanlık Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın zamanında ondan aldığı hakikat dersiyle sıdkla kizbin arası çok açılmıştı. Ondan hakikat dersini alan sahabeler hayatında sıdkı esas tutmuşlardı. Ama o asr-ı saadetten uzaklaştığımızda ikisi bir çarşıda satılır oldu. Hatta üstadımız belki bu eseri 100 sene önce yazdı. Ne diyor? Arası bir parmak kadardır. İkisi aynı dükkanda satılır kardeşler. Bir insan niye yalan söyler? Bir tahlil edelim mi ya meseleyi Ergin? Bir insanı yalana sevk eden nedir? Başka? He? Zaten Hakan o öyle bir dereceye geliyor ki aslında bütün mesele imanın kalpte tam oturmamasıdır ha. Nifakın alametidir diyoruz ya, bir hastalıktır kardeşlerim bu. Bir adam yalancıysa eyvah eyvah kardeşlerim. Yalanla iş yürümez. İş sıdkla yürür, iş doğrulukla yürür. Doğruluk kalktı araya yalan girdiği zaman Üstad ne dedi? Doğrulukla bütün kemal ahlaklar en zirve seviyeye ulaşırken yalan girerse rüzgarların önündeki yapraklar gibi o insan da diyor insanlara rezil olur. Bir oraya bir buraya savrulup gitmeye başlar yani. İnsan kendi aşağılık menfaatleri için. Şu anda, şu zamanda kardeşlerim acayip yaygın bir vaziyette. Ve her taraftan bu ahlak pompalanıyor. Başta siyasetçiler. Yalan üzerine kurulu. Yalan meslek haline gelmiş mi Abdullah abi? İcra ediyor adam bunu ya. Çıkıyor milyonlara değil mi? İnsanlara, kitlelere hitap ediyor. Yapamayacağı şeyleri konuşuyorlar. Onlara o yalanı konuşturan. Yalanın da çok nevleri var ha. Üstadımız diyor ki mesela sıdk yoksa diyor, doğruluk yoksa tabiat boşluk kabul etmez. Ne vardır yerinde? Yalan vardır, kizp vardır. Ve onun farklı unvandaki, mertebedeki kardeşleri vardır. Yalanın kardeşleri. Mesela riyakarlık bir nevi yalancılıktır. Fiili bir yalancılıktır. Dal kavukluk, tasannu, yapmacık hareketler. Alçakça bir yalancılıktır. Nifak ve münafıklık muzır bir yalancılıktır. Ya. Yalancılık diyor üstadımız, Sani Zülcelal'in kudretine iftiradır. Küfür bütün envaıyla kizptir, yalandır, yalancılıktır. İman ise sıdktır kardeşim, doğruluktur. Üstadımız diyor ki bu sırra binaen kizple sıdkın arası nasıl olması lazım İlyas? Şarkla garp kadar arası açık olması lazım değil mi? Hele müminin üzerinde hiç gözükmemesi lazım. Ama şu anda kardeşler ikisi bir dükkanda satılıyor.
Cenab-ı Hak kardeşlerim bize müstakim bir ahlak versin. Doğruluk neyse, bedeli neyse insan hata yapacak. Ama insanları kandırmak o yalan değil mi? İşin içine yalan giriyor. Yalanla beraber insan birçok günahda peşine kul hakkı şudur budur taalluk etmeye başlıyor mu? Başlıyor. Ya dost doğru ol ya, dümdüz bir adam ol değil mi? Kim ne derse desin hayatını Allah'a göre yaşa, insanlara göre değil. Bak insana yalan söyleten şey budur, bir de utanma duygusudur ha. Yapar yapar, kırar kırar perişan eder, insanlara bakmaya yüzü yok. Allah onu görüyordur ha. Melekler yazmıştır, biliyordur. En yakınındakilere. Hayatını ona feda edecek insanların gözünün içine baka baka yalan söyler. Hayatını bir yalanın üzerine bina eder. Sonra ne olur kardeşler? En ufak rüzgarda yıkılır mı Abdullah abi? Hem de öyle bir yıkılır ki. Gayri meşru bir tarikle maksuda ulaşmak isteyen yalanla, kizple, sahtekarlık, dolandırıcılıkla maksadının zıttıyla ne yapar kardeşlerim bu alemde? Tokatlanır. Allah bizleri kardeşlerim sıdktan, doğrulardan, sadıklardan eylesin. Yalan bizim yanımıza, yöremize, fiilimize, halimize. Bak, sadece bir şeyi de yalan söylemek değil yani. Her halinle dümdüz bir adam olmak. İçin neyse dışını olacaksın. Zaten için yalanı insana sevk eden ne? Adamın içinde başka bir dünya var, dışında başka bir dünya. İkisini cem edemiyor. Nasıl birleştirecek ikisini? İşte yapmacık hareketleriyle, yalan sözleriyle o açığı kapatmaya, insanlara başka türlü gözükmeye çalışıyor insanlar.
Bir de bir isim koymuşlar ya abi. Beyaz yalan.
Görecek yalan beyaz mı? Doğru diyor, pembe yalanlar, küçük yalanlar. Oğlum yalanın küçüğü büyüğü olur mu ya? Bak, mealen naklediyorum. Ben henüz bir küçük çocuk iken Abdullah bin Amir bin Rabia der ki, Resulullah yanımıza geldi aleyhissalatü vesselam. Oynamak için gitmek istediğimde annem bana dedi ki ey Abdullah, gelirsen sana bir şey vereceğim dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem anneme döndü, dedi ki ne vereceksin ona dedi. Annem dedi ki ona hurma verecektin. Efendimiz aleyhissalatü vesselam buyurdu ki şayet ona bunu vermeseydin amel defterine bir yalan olarak yazılacaktı bu dedi. Anne çocuğunu çağırıyor ya. Kardeşler, doğruluk kalkarsa doğruluğun olmadığı yer boşluk kabul etmiyor. Bahçe gibi. Sen ekmezsen orada yalan tohumları bitiyor. Sıdk bir ahlaktır.
Ama toplum öyle bir bozuluyor ki. İzlediğiniz filmlerde, televizyonlara bakın. Karı kocayı nasıl aldatır? İnsan insanı nasıl aldatır? Nasıl dolandırıcılık yapılır? Nasıl namussuzluk yapılır? Nasıl şerefsizlik yapılır? Bunların dersini veriyorlar ya insanlar. Nasıl? Kardeşler topluma bakın, farkında olmadan alttan alta. O filmleri izleyenler zannediyor ki ben film izliyorum. Film izlemiyorum. Senin bilinç altına öyle şeyleri yerleştiriyorlar ki artık oradaki karakterle sen bütünleşiyorsun zaten. Sonra o senin kahramanın oluyor. Kendine bir rol model, insanların bu zamandaki en büyük sorunu kendilerine rol model arıyorlar kardeşler. Takip edecek birini. Ama takılıyorlar işte üçkağıtçıların, yalancıların, sahte şöhretlerin peşine. Kendilerini de beter ediyorlar değil mi? İnsanları da yıkıp geçiyorlar mı? Geçiyorlar. Azamul hataya lisanul kezib. Günahların en azamı, en büyüğü lisanın yalanıdır diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Bir tane daha okuyayım mı? El kizbu yalan, mücanibul iman, iman ile bir mahalde bulunmaz. Bu kadar kardeşler. Allah ok gibi dost doğru olmayı bizlere nasip etsin. Böyle yalandan, dolandan, kıvırmaktan, menfaatlerinin, heveslerinin, ikiyüzlülüğün böyle esir olmaktan Allah bizleri muhafaza eylesin. Mü'min merttir kardeşler. Bedel ödeyeceksin abi. Yaptıysam ödeyeceğim yani. Yaptım. Bak o tür adamlar ne kadar hata da yapsa bir yalan konuşmadım. Hani suçunu itiraf edince bile Allah affediyor ya. Sen de affedersin. Ama yalanla kandırmaya başlayınca kul hakkı giriyor mu işin içine? Enes. Ümitler suya düşüyor mu? Düşüyor. İnsanları kandırıyor musun? Ya aslında kimi kandırıyor? Kimseyi kandırmıyor. Kendini kandırıyor.
Bir de yalan yalan doğuruyor ya.
Tabii ya o ürer durur. Hani böyle mitoz hücreler var, devamlı bölünür. 2, 7, 4, 4, 8, 8, 16. Evinden çıkarken ağzından hani bir yalan çıkan adam Allah'ın kardeşler gazabı üzerinde akşamlara. Böyle diyor. Acayip hadisler var ya. Tabii şaka bile olsa. Şaka. Çünkü iş şakayla başlar. O küçük yalanlar, işte kardeşler diye beyaz yalanlar, pembe yalanlar. Bir isim bulur insanlık. Her şeye bir isim buluyor ya hoş göstermek için.